Evet, boşalttık. Çok kirli, çok kirli. Berbat bir buzdolabımız var şimdi. Evet, neyle temizleyeceğiz? Bakın bununla. Harika bir bulaşık tableti. İnternetten aldım. Fairy'nin Jer diyor. Yer. Çok etkili. Bundan temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, buzdolabı kapağımı kapadım diyor. Evet, temizlik malzememizdir. Evet, tabletimizi atalım. Atalım. Ve kaynar su. Kaynar suyumuzu döküyoruz. Çok kaynar. Birazcık ılıtmak için üzerine soğuk su ekleyelim. Evet, üzerine biraz soğuk su ekledim. Bezimizle başlayacağım. Evet. İyice köpürtelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar bunları da sökelim. Bunları söküyoruz. Kaldırıyoruz. Burada amacımız bunları yıkayabilirdik ama biz bulaşık deterjanı sileceğiz ve pırıl pırıl olacak. Evet, bunları da kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz arkadaşlar.
Bakın kire bakın arkadaşlar. O kadar çok kir çıktı ki. Daha şeyleri temizlemedik. Çekmeceleri. Bakın arkadaşlar. Bu kadar kirli ki bakın bakın. Berbat. Kir çıktı yani bakın. Şimdi temizlediğimiz buzdolabına bakalım. Evet. Evet bakın. Pislik içindeki buzdolabımızı bakın sadece tablette sildik. Pırıl pırıl parlıyor, görüyorsunuz. Pırıl pırıl yapıyor. Deneyin.